Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere İtal 126S sisleme makinamızın koli içeriği, ilk kurulumu ve özelliklerinden bahsedeceğim. İlk öncelikle koli içeriğimizi inceleyelim. Garanti belgemiz, kullanım kılavuzumuz, 2 adet hunimiz, askı kayışımız, takım çantamız, takım çantamızın içinden bir adet batarya, bir adet şarj adaptörü, bir adet filtre, karbüratör diyaframı, 2 adet pompa lastiği, bir adet yedek bujimiz, tornavidamız, buji anahtarımız ve açık gaz anahtarımız çıkmaktadır. Sisleme makinamızın yanında bulunan iki bölümlü 8 litrelik depomuzun birinci bölümüne mazot, ikinci bölümüne ilaç veya su dolumu yapıldıktan sonra mutlaka ilaç depo kapaklarımızın çok sıkı ve diş kaptırılmadan sıktığımıza emin olmalıyız. Daha sonra ürünümüzün üzerinde bulunan 2 litrelik benzin deposuna yağsız saf benzin koyduktan sonra yine depo kapağımızı çok sıkı diş kaptırılmamasına dikkat ettikten sonra sıkmalıyız. Bunun üzerinde 2 adet karbüratör ve 2 adet benzin pompası bulunmaktadır. Yakıt hortumuna benzin gelene kadar pompa işlemini yapmamız gerekiyor. Yapılan fazla pompalama işleminde duman borusunun içine dolan fazla benzini ucunu eğerek tahliye etmemiz gerekiyor. Tahliye edilmez ise tehlikeye neden olur ve yine fazla pompalama ürünümüzün boğulmasına ve çalışmamasına sebep olur. Ürünümüzün üzerindeki uyarı etiketlerine göre açık konuma getirdikten sonra bataryamızı yerine takıyoruz.
Burada otomatik ateşleme butonuna basarak motorumuzun çalışmasını yapabiliriz. Makinamız çalıştıktan sonra 15-20 saniye ısınmasını beklememiz gerekir. Daha sonra istediğimiz duman yoğunluğuna göre vanalardan ayarlayabiliriz. Makine çalışmadan vanaların kesinlikle açık olmaması gerekmektedir. Aksi halde depo içerisindeki sıvılar dışarıya akar. Makinamızı stop etmeden önce ilaç vanalarını kapalı konuma getiriyoruz. Jikle kollarından ürünümüzü kapatıyoruz. Görüldüğü gibi hava filtre kapaklarını açıp hava filtre temizliğine dikkat edilmelidir. Batarya ömrünü uzatmak için ayda bir kez şarj etmemiz gerekmektedir. Eğer ilaçlama makineniz uzun süre kullanılmayacaksa yakıt ve ilaç depolarını mutlaka boşaltmayı unutmayın. Çalıştırma esnasında daima rüzgar ürünün arkasında olmalıdır. Kış aylarında zirai don ve kırağı ile mücadelede çok etkili ve tercih edilen bir araçtır. Hem sebze ve meyve yetiştirilen seralarda hem de açık alanda meyve bahçelerinde tercih edilmektedir. Foseptik çukurları, kapalı ahırlar ve tavuk çiftliklerinin ilaçlamasında yüksek verimle kullanılmaktadır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere İtal 126S sisleme makinamızın koli içeriği, ilk kurulumu ve özelliklerinden bahsettik. Daha detaylı bilgi için WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın.